Herkese merhaba, Galatasaray Haber kanalına hoş geldiniz. Galatasaray Türk Telekom Arena'da Beşiktaş'ı ağırlayacak ve bu maçla ilgili sizlerle grafikler üzerinden maçın analizini yapacağız. Muhtemelen ilk 11'i konuşacağız. Her iki takımın zayıf ve güçlü yanlarını elbette ki konuşacağız. Ama bu maçın tabii ki önemi bir başka. Galatasaray bu maçtan iki farklı galibiyetle ayrılırsa son iki haftaya şampiyonluk potasında emin adımlarla devam edecek. Ama bir yandan da Beşiktaş'ın tabii ki bu maçtan 1 veya 3 puan çıkartması durumunda belki de Ankara'dan gelen habere göre şampiyonluğunu ilan edebilir. Kritik bir hafta, kritik bir viraj. Ankaragücü deplasmanında Fenerbahçe yenilmesi durumunda bu maçtaki skora göre Beşiktaş belki şampiyon olacak. Ve bu maçın önemi belki de şampiyonluğu belirleyen sezonun derbisi diyebiliriz. Derbinin hakemi Cüneyt Çakır oldu ve yine bir Cüneyt Çakır maçı olacak. İlk maçta hatırlarsınız, Oğulcan'ın pozisyonunda avantaja bırakmayan bir Cüneyt Çakır vardı. Diagne'ye kırmızı kart gösteren Cüneyt Çakır vardı ki o maçta olaylı bir maçtı. Bu maçla ilgili sizlerle grafikler üzerinden konuşalım. Son 6 maçları baz aldığımız zaman Galatasaray Karagümrük'le kendi evinde 1-1 berabere kaldı. Göztepe'yi 3-1 deplasmanda mağlup etti. Trabzon'la 1-1 berabere kaldı ki şampiyonluk yolunda en kritik puanı bıraktı. Antalyaspor'u deplasmanda 1-0, Konyaspor'u kendi evinde 1-0 mağlup etti ve Gençler Birliği'ni son hafta 2-0 deplasmanda mağlup etti. Öte yandan Beşiktaş ise Erzurum deplasmanından 4-2 galip geldi. Kendi evinde Ankaragücü'yle 2-2 berabere kaldı. Sivas'ta 0-0 berabere kaldı. Kayseri'ye 3-1, Rize'ye 3-2 ve Hatayspor'u ligin en farklı skoru olan 7-0'la mağlup etti. Bir sonraki grafiğimizde ise her iki takımın atak yönünü gösteren önemli bir grafik. Hemen sol tarafında görüyorsunuz Galatasaray'ın sezon boyunca pozisyonlarının %40'ını sol taraftan Saraçeli, Ömer Bayramlı, Onyekuru'lu ve Ryan Babel'li taraftan gerçekleştirmiş. Beşiktaş bunlara karşılık olarak belki Rozier ve Ghezzal'la karşılık verecek ama Beşiktaş'ın da baktığımız zaman dengeli bir grafiği var. %38 sol taraf, %37 sağ taraftan gelen bir Beşiktaş var. Yani sağ taraftan Rachid Ghezzal ve Rozier ile gelen Beşiktaş aslında arka direklere ve uzun paslarla Larin'i beslediklerini görüyoruz ki Larin de Beşiktaş'ın en golcü ismi. Bu maçta Galatasaray'ın sol taraftan çok baskılı oynayacağını, Beşiktaş'ın ise kendi sağ tarafına, yani Galatasaray'ın sol tarafından maçın aslında kilit bölgesi bizim sol tarafımız, Beşiktaş'ın da sağ tarafı. Her iki takım da oradan gol bulacağı için oyun daha çok o bölgede kilitlenmiş olacak.
Peki her iki takımın güçlü ve zayıf yönlerine bir bakacak olursak zaten Galatasaray'ımızın güçlü yanlarını biliyoruz. Beşiktaş'ın da güçlü yanları gol şanslarında çok iyi bitiricileri olan takım. Kontra atakları iyi oynayan ama bu maçta N'Koudou'nun olmadığını, Aboubakar'ın olmadığını söylersek kontra atak konusunda belki sıkıntı yaşayabilirler. Kanatlardan saldıran bir takım, Larin'le Ghezzal'la saldırabilen bir takım. Ceza sahası dışından çok fazla şut çeken bir takımdan bahsediyoruz. Bireysel yeteneklerden pozisyon yaratma, özellikle Rachid Ghezzal'dan bahsediyoruz burada. Bireysel olarak çok fazla gol bulan bir futbolcu. Ceza sahası dışından çektiği şut sayesinde takımı çok fazla galibiyete taşıdı Rachid Ghezzal. Top çalma konusunda da iyi olan bir takım. Peki Fatih Terim İmparator ile Sergen Yalçın'ı şöyle kısa bir sezon kıyaslaması yapalım. Galatasaray 37 maçta 23 galibiyet, 6 beraberlik, 8 mağlubiyet alırken Beşiktaş ise 37 maçta 25 galibiyet, 6 beraberlik, 6 mağlubiyet aldı. Galatasaray 75 puanda, Beşiktaş ise 81 puanda. Galatasaray'ımızın en golcü ismi şu anki mevcut kadroda Falcao 9 gol, 8 golle. Larin ise Beşiktaş'ın en golcü ismi 19 golle şu anda birinci sırada. Bu grafikte ise her iki takımın son dönemde oynayan üçlüsünü baz aldığımız zaman Babel, Kerem Aktürkoğlu, Mustafa Muhammed toplamda 23 gole direkt katkı sağlarken Beşiktaş cephesinde Aboubakar, Rachid Ghezzal ve Larin üçlüsü toplamda 65 gole katkı vermiş. Gerçekten de çok büyük bir oran. 3 tane futbolcunun 65 gole direkt katkı vermesi bence harika bir oran. Peki geçelim muhtemel ilk 11'e. Derbide Galatasaray'ımızın Muslera'ya başlamasını, savunma hattında DeAndre Yedlin, Donk, Marcao, Saracchi, önde Taylan, Kerem, Gedson Fernandes, Emre Akbaba, Ryan Babel ve Mustafa Muhammed ilk 11 ile sahada olmasını beklerken Beşiktaş'ın ise Ersin, Rozier, Wellington Vida, N'Sakala, Atiba, Josef de Souza, Rachid Ghezzal, Adem Ljajic, Larin ve Gökhan Töre ilk 11 ile başlamasını bekliyoruz. Burada Galatasaray adına kilit isim belki de Gedson Fernandes ve Muhammed ikilisi olabilir ama Beşiktaş adına en kilit isim elbette ki Ghezzal ve Larin. Çünkü her iki futbolcu Beşiktaş'ı şu anda bu seviyeye getiren takımlar, getiren bir her iki futbolcu ve Galatasaray'ın bu maçı iki farklı kazanması demek Galatasaray'ın maçın başlama düdüğüyle önde pres yapması gerektiğini düşünenlerdenim ben. Bazı kesimlere göre Galatasaray temkinli oynayacağı, 0-0 oynayıp daha sonra skor bulmaya çalışacağını düşünse de Galatasaray eğer 0-0 oynarsa Beşiktaş kapalı bir savunmayla Galatasaray'ı zorlayacaktır ki biliyoruz son dönemlerde Galatasaray'ın kapalı savunmalara karşı etkili olamadığını ve açık savunmalara karşı daha fazla gol pozisyonu bulduğunu biliyoruz. Beşiktaş bence sert bir savunma yapacaktır. Galatasaray da bu savunmayı aşmak adına istekli, arzulu bir oyunla sahada olmak zorunda. Beşiktaş'a bir puan bile yeterli olabilir ve Beşiktaş belki de galibiyeti son dakikalarda arayacaktır. 0-0 oynamak isteyecektir. Galatasaray'ın 0-0'dan ziyade önde baskıyla, presle direkt sonuca gitmesi lazım. İlk yarım saat en azından bir tane Galatasaray bir gol bulursa maç farklı olur ama 60'a kadar eğer maçta gol olmasa Beşiktaş Türk Telekom Arena'dan şampiyon olarak veya galip bir şekilde ayrılabilir. Galatasaray panik yapabilir çünkü 3 farklı bir skorla ayrılman lazım. Tabi Galatasaray'ın kazanması durumunda, Fenerbahçe'nin puan kaybetmesi durumunda Galatasaray son 2 haftaya şampiyonluk yarışında girmiş olacak. Ama Beşiktaş'ın da Karagümrük ve Göztepe maçı olduğunu, Galatasaray'ımızın Malatya ve Denizlispor maçı olduğunu hatırlatmak lazım. Beşiktaş'ın kalan iki maçtan bir mağlubiyet alması durumunda Galatasaray şampiyon olabilir. Ama Beşiktaş'a baktığımız zaman son dönemlerde istekli, arzulu bir oyun var ve Beşiktaş şampiyonluk için şu anda zaten %85 garantiledi diyebiliriz. Öte yandan Galatasaray'ımızda savunma hattında Yedlin'in dönmesini, Saracchi'nin dönmesini bekliyorum. Rachid Ghezzal'a hızına karşılık Saracchi ile Galatasaray'ımız cevap verebilir. Galatasaray'ın son dönemlerdeki en büyük sıkıntılardan bir tanesi de ceza sahası için, rakip ceza sahası içine girememeyi. Bu yüzden de Emre Akbaba'yı oynatmayı tercih ediyor Fatih Terim. Biliyorsunuz Emre Akbaba rakip savunmaya, rakip ceza sahasına çok fazla girmeyi tercih eden bir futbolcu. Eğer rakip ceza sahasında çoğalırsa Galatasaray kenarlardan gelen ortalarla veya defans arkası toplarla bence etkili olabiliriz. Etkili silahlarımız var bu maçta. Kerem gibi, Babel gibi, Mustafa Muhammed gibi tehlikeli ayaklarımız var. Sonuca gidebiliriz. Ama öte yandan Beşiktaş öne geçmesi durumunda bu maçı artık koparamaz duruma gelebiliriz. Çok fazla Galatasaray'ımızın panik yapmadan istekli bir oyun, arzulu bir oyuna ben bu maçı kazanacağımızı düşünüyorum. Şampiyon oluruz olmayız, belki olmayacağız. Büyük bir ihtimal olmayacağız ama en azından Galatasaray'ımızın istekli oyunu bizi tatmin edebilir diyelim. Ve yayınımızın, videomuzun sonuna geldik. Kısa bir grafiklerle kısa kısa sizlere maçın analizini yaptım. Umarım faydalı olmuşumdur sevgili dostlar. Videomuzu beğenirseniz ve abone olursanız çok mutlu oluruz. Grafikler gerçekten de benim için çok önemli. Sizler için derbiyi konuşmaya devam edeceğiz. Derbi günü, derbiden bir saat önce yine canlı yayında sizlere aktaracağız bilgileri. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.